Sen burada Sen ne iş çeviriyorsun abla Hı? Kimi kandırıyorsun sen Benim kimseyi kandırdığım falan yok Bu ne üstü Abla herkesi kandırabilirsin Ama ben bu yalanlara inanmam Sinan'la ne dümen çeviriyorsunuz biliyorum Bana bak Melih Seni benimle böyle konuşmaktan ben ederim O zaman sen de gerçekleri söyle Hakim Hanım. O Mahir'i nasıl sevdiğini biliyorum. Nasıl ölesiye sevdiğini biliyorum. Hayatında kimseye böyle bağlanmadın. Hiç kimseye böyle olmadın. Abla, bu aşk için herkesi karşına aldın. Şimdi takmışsın koluna Sinan'ı, ben bununla evleneceğim diyorsun. Abla, ne sen Mahir'i kalbinden atabilirsin... ...ne de o zengin züppesinden sana koca olur. Ortada bir mütabakat var. Hadi seni anladım. Komisyona karşı kendini aklamak istiyorsun. Sinan'a ne oluyor? Onun ne çıkarı var bu işte? Adamın bir çıkarı falan yok. Bana yardım etmeye çalışıyor sadece. Orada burada saçma sapan konuşma. Abla sen böyle bir şey nasıl yaparsın? Abla sen böyle bir hataya nasıl düşersin? Sen ki adalet timsalisin. Yahu bugüne kadar Kardeşine, öz kardeşine bile küçücük torpil geçmedin. Şimdi bir aşk için koskoca Adalet Bakanlığı'nı mı kandıracaksın? Asla. Anladın mı? Asla. Adalet yerini bulsun diye benim bütün çabam. Masum bir insan öldürülmesin diye. Eğer davadan beni alırlarsa Nazif Kara'yı asacaklar Meli. Anladın mı? Sen avucunda ateşten bir top tutuyorsun abla. Yanmadan kurtulamayacaksın. Hadi komisyonu kandırdın. Herkese inandırdın. Sonra ...babanlara ne diyeceksin? Anneme. Kadın daha şimdiden kucağına alacağı torunları düşünüyor. Bunu onlara yapmaya ne hakkım var abla? Ben mutlu muyum sanıyorsun bu yaptığımda? Hı? Masum bir insanın hayatı mevzu bahis. Bana başka çare bırakmadılar Melih bana başka çare bırakmadılar. Bak Bahar'ı öldürdüler. Sırada kim var ben bilmiyorum. Belki sen varsın. Belki ailemden bir başkası var. Kim var bilmiyorum namlunun ucunda. Ben artık kan dökülmesin istiyorum. Artık kan dökülmesin istiyorum beni. Kimse günahkar. Kimse Süleyman abinin cellatı. Artık suçunun cezasını en ağır şekilde ödesin istiyorum. Ben burada sevdamdan vazgeçtim Melih. Adalet uğruna düşlerimden vazgeçtim. Sen bu kalbini öldürmeye çalışmak nedir? ...azmak nedir biliyor musun? Bu ağacında sallanan benim sevdam benim. Görmüyor musun? Ben neler yaşıyorum görmüyor musun? Ben bugün... ...vahirle hayalini kur. Ich me mir İyi akşamlar Ben de sizi arayacaktım Feride'nin nişanlanacağını duydum Bu ani karara Şaşırdım doğrusu Sen benim kızımın Nişanını düşüneceğine Mahir Kara'yı içeride tutmanın yollarını düşün Turgut Ne sebeple Hükmü verildi zaten Mahir Kara'nın 11 yıl 8 ay Etrafta af dedikoduları Geçiyor Nasıl olur Yarın meclis toplanıyor. Af kararı çıkabilir. Tabii ben red oyu vereceğim ya. Nasıl olur? Ben ne zamandır hüküm alacağı günü? Bugünü bekledim. Nasıl olur? Ben de çok uzun bir süredir Mahir Kara'yı içeri tıkmanı bekledim. Velhasıl bunların hepsi boş laf. Kaç yıla inecek, hangi suçlardan indirim alacak... ...bunu öğrenmen şart almak gerekebilir. Şans bizden yana gülerse önlem almaya hacet kalmaz. Umarım öyle olur. Senden ivedilikle haber bekliyorum. İyi geceler. Anlaşıldı. İyi geceler. Allah kahretsin. Ben böyle şansım Büyük bir nişan istiyorum. Çok kalabalık. Eş, dost, tanıdığımız ne kadar insan varsa herkesi davet edelim. Tabii. Zaten bize de böylesi yakışır. Feride de bakan kızı, onların da çevresi geniştir. Yarın ilk iş otelle konuşmalıyım. Atif Bey'e tarihi bildirelim. Daveti tertiplemek için bir an evvel hazırlıklara başlasınlar. Yalnız anneciğim, senden bir şey rica edeceğim. Tabii oğlum. Feride ailesinin aksine şaşayı ve kalabalığı sevmiyor. Sen de yıllardır benim hürriyetim görmeye bekliyorsun. Ne olur anne. Beni nişanlımla senin aranda bırakma. Her şey sürpriz olsun. Yani tüm bu daveti Feride ile bana hediye babında organize edersen çok sevinirim. Sen hiç merak etme Sinancığım. Ben her şeyi büyük bir hassasiyetle organize edeceğim. Anlaştığımıza göre ben çıkıyorum. Nereye oğlum? Gazete. Oğlum, sen o gazetenin işçisi değilsin, patronusun. Hem böyle bir gecede çalışmak ne demek? Oğlum, yakında dünya evine girecek. Az tadıyla kutlayamadık bile. Babam ne der anneciğim? Ne der? İşleyen demir ışıldar. Doğru. <laughs> Hadi asmalık. Güle güle.